Çok önemli bir sure vardır bu zamanları bize çok açıklayacak ve bizim de hakikaten kendimizi bu noktada bunu dinledikten sonra bir parça daha böyle ne yapıyorum ben diyebileceğimiz bir suredir o. Bu sure öyle bir suredir ki İmam Şafii büyük bir veli, büyük bir alimdir. İmam Şafii bu sureyle ilgili şöyle bir ifade kullanır. Allah eğer bu sureden başka herhangi bir sureyi yeryüzüne nazil etmeseydi, indirmeseydi, tek başına bu sure bütün insanlığı hidayete erdirmeye vesile olurdu. Bu surenin adı Asr Suresi. Kısa bir suredir ama çok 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 derin manaları olan bir suredir. Asr Suresi, Allah o kadar çok, hani bilgisayarı iyi kullananlar bilir, bir RAR dosyası vardır. RAR dosyasına tıklarsınız, bir dolu bir şey açılır böyle. Sıkıştırılmış dosyadır RAR dosyası. İçinde bir dolu aslında dosyalar vardır böyle. Ama megabaytı düşüktür. Basınca içinden yüzlerce dosya çıkabilir. Asr Suresi bir RAR dosyası gibidir. Tıklayınca, yani Asr Suresini idrak etmeye, konuşmaya dalınca, konuyu açmaya başlayınca içinden, altından o kadar çok derin manalar çıkar ki ben tabii hepsini size aktaramayacağım. Vel asır diye başlar. Vel asır. Ama şöyle anlayalım. Her sure ilahi bir nefesin, ömrümüzde belirli vakitlerin, örneğin işte sabahleyin, öğlenleyin, ikindi gibi önemli vakitlerin, bu vakitler insanoğlu için çok kıymetli vakitlerdir. Çünkü bu vakitler üzerinde de, hepsiyle olmasa bile bu vakitlerden bazıları üzerinde de yeminler vardır. Allah'ın ettiği yeminler vardır. Bu öylesi bir ilahi nefesle, öylesi bir ilahi nefesin akımıyla gerçekleşmiştir ki vel asır mealen çevirdiklerinde ikindiye yemin olsun gibi bir anlama gelir. Ama sadece ikindiye yemin değildir buradaki olay. Sabaha yemin vardır, ikindiye yemin vardır, fecir vaktine yemin vardır. Yani günün siyahla beyaza döndüğü vakte yemin vardır. Ama hepsinin ötesinde vel asır, eğer Allah bir şeye yemin ediyorsa tüm zamanlara yemin ediyordur. Tüm zamanları idrak eden kişiye yemin ediyordur. Şu an bu kemalatta olan kişi kimse, dönemin velisi kimse, vel asır, dönemin velisine yemin olsun ki demektir. O çünkü cümle bu vakitleri idrak edebilen çok önemli bir insanı kamildir. Ama hepimiz de bu potansiyele sahibiz. Onu da söyleyeyim. Vel asır, Allah eğer bir şeye yemin ediyorsa, bakın Allah eğer bir şeye yemin ediyorsa bu yemini duyan insanlar kendilerindeki sırları araştırmaya memurdurlar. Memurdurları açıklayayım. Allah bir şeye yemin ediyorsa, kullar da bunu duyuyorsa, kulların bu sırrı bulması o kulların üstüne farzdır. Vel asır, Tüm zamanın insanına yemin olsun ki, tüm vakitlere yemin olsun ki, şuurlu ve idrak sahibi insana yemin olsun ki bu sırrı bulmak senin üstüne vazifedir. Zaman insanın dışında akan bir ırmak değildir. Zaman insanın içinden geçen bir ırmaktır. İnsan zamanlara şahitlik eden bir varlıktır. Şahitliğini nerede gerçekleştirir? Vel asr. Ana yemin olsun ki de gerçekleştirir. İnsan burada durur, zaman buradan geçer, buradan gider. Anda kalan geçmiş ve gelecekle ilgili çok fazla bir sıkıntı yaşamaz. O nerededir? Vel asr, bu andadır. Şimdiki andadır. Kün feyekün, ol der olur kısmındadır. Eğer kün feyekün, vel asr, geçmiş geleceğe Allah yemin etmez. Tüm zamanlara yemin eder, tüm zamanları şahit olacak insana yemin eder aynı zamanda dedik ya. O insandan beklentisi nedir? Şuurlu, idrakli ve şimdiki anda olan insandır. Şimdi de olan. Şimdi de ise kişi geçmişle ilgili bir sıkıntısı, hala didiklemesi, hesaplaşması yoksa, gelecekle de ilgili bir kaygısı yoksa, vakti şerif hayır olsun diye tasavvufta bir laf vardır. Vakti şerif hayrola derler. Yani şu an hayrola. Ve ardından da derler ki hayırlar fethola. Ana düştü çünkü o şerif. Ana düştü çünkü o fethediş. O yüzden erenler ne der? Dem bu dem. Şimdi de her şey. Dem bu dem. Yani dem. Demdeyiz. Vel asır. İnnel insane lefi husur. İşte tokatlar geliyor. İnsanlar şüphesiz ziyandadır. Şimdi dedi ki bir idrak, bir şuur tüm zamanlar. Ey dedi, bunun farkına varamayan sen şüphesiz ziyandasın. Allah bir konuda ziyandasın diyorsa ölmüşsün selam verilmiyor demektir. Bu ölmeden önce ölünüz falan demek değildir. Ölen hayvan imiş kısmıdır bu. Sen hala insanlaşamamışsındır demek bu. İşte tokat burada gelir. İnsanlar ziyandadır. İbn Arabi Hazretleri vel asırla ilgili şunu söyler bize. Allah şefaatine nail etsin. Her an Allah'ın varlığı, her şeyi yeniden yaratması ve o tazeliği sunması ve birilerinin de hala bu sırrı görmemiş olması, bu sırları görmüyorsa o insanlar hiçbir andan söz edemezler diyor. Yani şimdiki gibi efendime söyleyeyim, andayım anda, oldu oldu gözlerim doldu. Yok bak Hazret ne dedi? Yok öyle bir şey dedi. Yani kendinizi kandırmayın dedi. Sır varsa o sırrı, yani her an yaratma sırrını sen kalbinde, hayatında hissedebiliyorsan, bunun tedirginliğini, bunun heyecanını da yaşıyorsan, yaşarken de bunu saklayabiliyorsan, kendi iç dünyanda bunu yapabiliyorsan, birilerine anlatmak için değil, kendi fecinde, fecrinde, feleklerinde, alemlerinde bunu tattırabiliyorsan, senden aleme bakan gözlerle bunu yaşatabiliyorsan, işte andasın. Eğer zararda ve ziyanda olmamak istiyorsa insan, Vakte yemin edilen o vel asr kodlamasına bakın, Asr suresi, surelerin isimlerini koyan Peygamber Aleyhisselam'dır bu arada. Yani kendisi koyuyor ama bunları Allah'tan bir haber koymuyor tabii. Çok tatlı bir mevzu döner orada yani. Diyor ki bu surenin adı Asr, Asr suresi olsun diyor Aleyhisselam. Çok hikmetli, çok enteresan. İbn Arabi bir noktada şöyle der vel asr noktası ile ilgili. İnsan anı zayi etmez ise her nefes onun için kıyametinin kopması ve yeniden dirilmesidir der. Yani ölüyorsun nefeste, yeniden diriliyorsun. Kıyametin kopuyor, tekrar geliyorsun. Kıyametin kopuyor, tekrar geliyor. Çünkü üstteki kodlama vel asır sadece kelime manası az önce size aktardığım gibi hani irfani manadaki bir derinlikten öte çok ciddi de bizim seküler dilde söylememiz gerekirse bir kodlamadır. Anı, anı daimi, anda olmayı, o bilinçte olmayı, o şuurda olmayı bize kodlayan önemli bir cümledir. O yüzden Sufiler der ki burada İbn Arabi'nin devamı niteliğinde kişi vel asır dedikten sonra nefsini hesaba çekmek zorunda. Kimim ben? Ne yapıyorum ben? Komşum açken tok yatıyor muyum? Efendime söyleyeyim, halim ahvalim nasıl? Sadece kendimi mi düşünüyorum? Kendi ihtiyaçlarım mı var? Evladıma aldığım gibi sokaktaki bir yetim çocuğa da alabiliyor muyum? Yapabilir miyim bunu? Ya param yok. O zaman Peygamberimizin orada ön, neyi var? Hemen önerisi var. Tebessüm de sadakadır, zekattır diyor değil mi? Ona da aynı tebessümü, şefkati gösterebiliyor muyum? Karnın aç diye sorabiliyor muyum? Kendimizden başlayarak kendimize yaptığımız şeyleri diğerlerine yapabilmemizle ilgili bir nefs muhasebesi bu. Ben sıcak ekmek yiyeceğim, evdeki kuru ekmeği komşuya vereceğim. Büyük tehlike. Kuru ekmeği senin yemen, sıcağını ona vermen şarttır. Ya da diyeceksin ki kuru ekmeğim var, ikiye bölelim. Yarısını sen ye, yarısını ben yiyeyim. Bir tek bu var çünkü. Anlatabildim mi işte? Vel asır. Nefsini hesaba çek. Vel asır. Empatiden öte bir şey. Kendin için istediğin her şeyi öteki için iste. Ötekini eleştirdiğinde kendinde gör o eleştiriyi. Vel asır. Çünkü o sensin. Yargıladığın, eleştirdiğin sensin. Ötekileştirdiğin sensin. Kınadığın sensin. Kınayan, kınanmadan ölmeyecek. Vel asır. Kınadın mı? Allah yemin etti. Vakte yemin et. Sen de kınanacaksın. Bitti. Hani atasözüne sığınalım. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. <laughs> Bu kadar. Bu vakte yemin etme meselesi, Allah'ın kendi kitabında, ayetlerinde yemin etme meselesi öyle alelade bir şey değildir. Zeytine yemin eder, incire yemin eder, vakte yemin eder vesaire vesaire yemin eder. Diyorlar ki Allah ilah niye kendi yarattığına yemin ediyor? Anlamıyorlar.
Anlamıyorlar. Allah surete yemin eder ki siret arkadan kendini göstersin. O aslında zeytine yemin ettiğinde ne? Zeytin neyi temsil eder? Tevhidi temsil eder. Allah diyor ki tevhide yemin olsun ki. İncire yemin ettiğine ne olur? Kesrete yemin olsun ki. Onlar onu meyve sebze zannediyorlar hala. Az kafayı çalıştır. Yani yanlış anlayanlara söylüyorum, size değil. Mevlana Hazretleri Vel Asır'la ilgili o aşk eri, o gönül sultanı, o hani böyle hüdavendigar, sanırsınız ki çevresi çok kalabalık onun. Hayat saadetinde dört tane yakın arkadaşı var. Şimdi bakmayın Türbe-i Şerif'in öyle kalabalık olduğuna falan. Dört tane arkadaşı var. Ötekileştirilmiş, deli zannedilmiş, alkolik diye adı çıkarılmış. Şems'ten sonra ortalık karışıyor ya, dört tane arkadaşı var, dört. Siz zannediyorsunuz ki refah içinde yaşıyor. Mevlana'nın da tuzu kuru zannediyorlar. Tuzu kuru yürünmez bu yolda. Çile varsa Rabbin seni hatırlıyordur. Problemin yoksa tövbe et. İnsan ya bütün problemlerin üstünü örttüğü için bir problem olmadığını zanneder, yok saydığı için, ya da umursamazdır. Ama Allah bize niye imtihanlar ve problemler gösterir? İnanın şefkatinden gösterir. Bizim imtihanımıza kolaylık olsun diye. Tekamülümüze kolaylık olsun diye. Rahattayken kaçınız dua edersiniz acaba? Ama acık canınız yansın, ağlaya ağlaya. Rabbim şu da olsun, Rabbim bu da olsun falan. Mühim olan nedir? Mühim olan rahattayken aynı şekilde dua etmektir. Hüzündeyken o duayı etmek kolay tabii. Aslında Mevlana gibi bir zat, büyük bir zat, işte o dört tane yakın arkadaşı kalmış artık. Yalnızlığa itilmiş aşk yeri değil mi? Hüdavendigar, Molla Hüdavendigar. Eğer diyor bu cümleyi anlamazsanız, vallahi her nefeste kurulan bu dünyayı ve her nefeste yıkılan bu dünyayı anlamamış olursunuz. Bu cümle diyor asırdır, vel asırdır. O zaman diyor anlarsınız. O zaman Allah'ın bize verdiği ömür nimetine şöyle söyleyebiliriz. Doğduğumdan şu ana kadar gelen zaman için Allah'ım vel asır idrak etmeyi nasip et. Şu anda kalmayı, şu anın bilinciyle senin idrakine varmaya, şuuruna varmayı nasip et. Üzerine yemin ettiğin asır ve o insan ben olayım inşallah diye araya sıkıştırın bonusu. İkinci ayet, yaratılış itibariyle eşrefi mahlukat, nefsi olması hasebiyle de esfel-i safiline inme potansiyeli alandır. Ama Allah ayetinde ne diyor? Ben onu ahseni takvim üzerine yarattım. En güzel ahlak üzerine yarattım. Ama burada ne diyor? İnsan ziyandadır. İnnel insane lefi husur. Muhakkak ki insan ziyandadır. Vel asrı anlayamayan innel insana lefi husur olur. Eşrefi mahlukatlığı gider, esfel-i safiline doğru bir yol almaya başlar. Allah muhafaza etsin. Ve hayat hep gafletle geçer. Ama şu aldığınız ve verdiğiniz nefes var ya, Yunus'un dediği gibi gaflet uykusundan beni uyandırdı ey Rahman'ın kokusu. Sizde de aynı etkiyi yapsın, bende de aynı etkiyi yapsın inşallah. Alelade giren çıkan bir nefes değil o yani. Yaratılış itibariyle ahseni takvim, eşrefi mahlukat ama gaflete düşme potansiyeliyle nefsine uyma potansiyeline esfel-i safilin. O yüzden diyor ki vel asr. Bu vakti anla, anı daimi anla, anı anla. Seni yarattığım potansiyel, sen eşrefi mahlukatsın, bunu anlayacak seviyedesin. Sakın ha bu ipi kaçırma, nefesine sahip çık. O benim sana hediyem. Sen onu sadece akciğerini doldurmak için kullanma. Yoksa diyor ziyandasın. Aşağı doğru gidersin diyor. Bayağı bayır aşağı gidersin diyor yani. Gaflet bizim nefsimizin ortaya çıkardığı hezeyanlar, istek ve arzular, sözüm ona hırslarımız, bunlardan hep oluşur böyle. Bazı şeylerin ipi bizden kaçar. Deriz ki ya benim deriz. Küçük bir şey kafamıza takılır, onu büyütürüz, kavga ederiz. Gaflet bin bir türlüdür. Bunu siz kendiniz oturup bulacaksınız. Gafletlerinizi, o gaflet anlarınızı siz bulacaksınız. En doğrusu odur. Ama şu var, asra ve eşrefi mahlukat oluşunuza hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Buralardan kaydığımızda surenin can alıcı kısımlarına doğru gidiyor. Buralara tutunduğumuzda çok bir şey olmuyor. Olduğumuz yerde duruyoruz. İmam Gazali Hazretleri şey diyor, altın kaybolsa bulunur ama kaybolan vakitse ebediyen yoktur artık. Yani altının kaybolduysa diyor bulursun. Yerine ya da yenisini alırsın. Ama vaktin kayboldu mu artık o ebediyen yoktur. Gitti. Ondan sonra da vah vah keşke yapsaydım, keşke etseydim. Keşke de demeyin. Şu an fark ettiyseniz geçmiştekilere takılmayın. İnnel insana lefi husur. Geçmişi bırak demektir aynı zamanda. Atalarının inancı, senin yanlışların ayaklarımın altındadır diyor Hazreti Peygamber. Boşuna mı söylüyor? Biz hala çocukluk travmam, aile dizimine giriyorum, onu atlatıyorum, bunu çıkarıyorum. Önüne bak, önüne, şuraya bak, şuradaki olay ne, burası ne, burada ne var, at gözlüğünü çıkar, bak burada ne var, burada kainat önünde. Ve bu kainata bakan senin bir çift perdeli gözün. Sen hala arkaya bakarsan arkada kalırsın. İleriye bakıp endişe duyarsan burada duran kayboldu gitti. Ya geçmişte yaşarsın ya geleceğe doğru sevk edersin kendini. Şu an nerede? Şu an knockout. Gazali ne diyor? Gitti diyor vakit. Tasavvufta buna ne diyorlar? Ayette de geçiyor. Husur. Kayıp demek. Husurun karşılığı ne? Vaktin nakdini ver. Fark et. O yüzden sufilere ne derler? Anın çocukları. Onlar nedir? Onlar anın çocukları. Yaşayan sufilerden bir tanesine, göçtü gerçi, Efendim hiç geçmişi düşünmüyor musunuz dedim. Geçmiş ne ki dedi. E dedi doğduk büyüdük geldik. Aradakiler dedi oldu bitti şu ana getirdi bizi. Çok dedi teferruata gerek yok. Nasıl barışık? Laf olsun diye söylemiyor. Barışmış bitmiş hikaye. O oranın çilesini çekmiş, hesaplarını vermiş, oradaki travmalarıyla yüzleşmiş, onun acısını çekmiş. Hani şu demek değil, üstünü kapattı şimdiki ana geldi değil. Hayır, faturasını ödemiş ve kendiyle helalleşmiş. O yüzden diyor doğduk ve şu ana geldik. Arada da bir şeyler oldu, şimdiki andayız. Bitti. Hesabını vermiş. Anlatabiliyor muyum? Sufiler hesabını vermediği bir şey için konuşmazlar ya da anı daime geçtim demezler, vaktin çocuğuyum demezler. Hesabını verdikten sonra bunu söyleyebiliyorlar. Öyle kuru laklak söylemiyorlar. Dille değil, kalple söylüyorlar. Kalp yalan söylemez, dil fink atar yalan konusunda. Kalpten konuşan yalan söylemez. Diliyle konuşan elli takla atar. Onları tanırsınız siz. Yani vakti, şu anı, efendime söyleyeyim, gafleti, geçmiş ve gelecek olgusunu bir idrak etmeyi bırak, şu anı idrak et, şu andan onlarla yüzleş. Tamamen terk et değil. Yoksa ziyandasın. Çünkü sen eşrefi mahluk olarak geldin. Bunları idrak edemezsen ne olacak? Esfeli safilin. Bakın şimdi cümleyi tam sert kuralım. Aşağılığın, aşağılığının, aşağısının, aşağısının aşağısı demektir. İki kere aşağılık dedi. Farkında mısınız? Arapça tercümesini söylüyorum size. Aşağıların aşağısı falan deyip kestirip atıyorlar ya. İki kere sert bir orada aşağılık lafı var. Dünya ne? Aşağıda olan aşağılık bir yer demek. Yani birleştirirseniz birçok puzzle'ın parçası çıkar ortaya. İllellezine amenü ve amilüs salihati. Oradan devam edecek. İllellezine amenü. Yani diyor ki Allah sana kapıyı kapattı gibi anladın sen diyor. Kapıyı kapatmaz diyor. Anahtar verir. Esfel-i safiline doğru giderken bile diyor nedamet getirirsen bir anahtar verecek diyor. Pişmanlık, tövbe, Rabbim mahvolduk, yanlış yaptık, affet bizi. İşte bak ne yapıyor? İllellezine amenü. Amenü. Yakarış var burada. İllellezine. Rabbim. Bak tutunduk hemen. Bunu kim yapar? Hatasını fark edenler yapar. Hatasını fark eden niçin yapar? Pişman olmuştur ki o hata fark edilmiştir. Ondan sonra nedamet getiriyordur. İllellezine amenü. Pişmanlık, iman, kendinle barışmak. Bakın kendinle barışmak demektir. İman, kavga ettiğin Tanrı'yla, kendi içindeki Tanrınla ve kendinle barışman demektir. Çok net. Yunus Emre Hazretleri illellezine amenü kısmında iman gönülde öyle bir sırdır ki dilde değil özde bir sırdır diyor. Bak bu bir müthiş bir barışmadır. Yunus bu kavgayı vermiş. Tapduk'ta sen kimle kavga ediyorsun diyor, onu dövmüş.
Hani bayağı bir imtihana çekmiş. Anlatabiliyor muyum? Onu kendi içine öyle bir bırakmış ki pişmanlığıyla, nedametiyle öyle bir yüzleşmiş ki kendisiyle bir şekilde barışmış. O yüzden ne diyor? İman gönülde öyle bir sırdır ki diyor yani. Kendinle barışmak gönülde öyle bir sırdır ki. Senin kendin dediğin kim olduğunu bilsen kavga etmeye zaten korkarsın. Bilmem anlatabildim mi? Buradan hani çok da teferruata girmeyeyim. Büyük sufiler der ki illellezine amenu, yani kalpteki sır, iman, pişmanlık, Rabbim beni affet cümleleri başladığında imanın filizleri olarak tanımlarlar onu bunu. Derler ki nefesine dikkat et. Artık sakinleşir. Ötekinde nasıl? Atla koşuyor gibi. Yani anlatabiliyor muyum? Altılı ganyanda atlarla beraber yan yana koşuyor gibi. Ötekinde ne? Fiziksel emareleri var. Değil mi? Fiziksel emareler olmazsa, değil mi? İmana hüccet gerek diyor Hünkâr Hacı Bektaş. Derviş de diyor ki sultanım öğrettiniz. Nefesim yavaş gidip geliyor. Aferin diyor. Yani imana delil lazım. O da diyor ki derviş öğrenmiş ya, sultanım nefesimi yavaş alıp veriyorum. Aferin öğrenmişsin diyor. Kendiyle barışan insanın herhangi bir bir sıkıntısı yoksa, fiziksel koşuşturması yoksa nefesi çok böyle aman aman hızlı hızlı olmaz. Yani yıllardır nefes eğitmenliği yapıyorum. Adamın nefesini izliyorum. Adam oho içerideyken de kavga ediyor, dışarıken, dışarıdayken de kavga ediyor. Diyorum ki sizin kendinizle ilgili sorunuz var. Evet, nereden bildiniz? Bilmedim vallahi. <laughs> Diye nefes alıp duruyorsun yani. Oradan biliyorum sadece. Anlatabildim mi? Oradan görüyorum çünkü yani. Gördüğümde de bunu buradan yakalayabiliyorum hani böyle. Yoksa hani kerameti kendinden menkul biriyim ne yani. Öyle bir şey yok. İllellezine amenu ve amilüs salihati. İşte bomba geldi. Az önce bizi yıktı yıktı, şimdi bir yere doğru çekiyor. Madem diyor artık hata da ettin. Eşrefi mahlukattan hatalarınla esfel-i safiline doğru gidiyordun. Nedamet getirdin. Ondan sonra nedametinden sonra dedin ki illellezine amenu, Rabbim diye niyaz ettin. Rabbin de sana cevap veriyor. Diyor ki ve amilüs salihati. O zaman salih ameller işle. Salih amel ne? Teşekkür bile beklemeden yapılan bir şeydir. Salih amel ne? Herhangi bir yere gider adam, çeşme yaptırır, garibanlar su içsinler, üzerine Sedat Tay hayratı falan filan da yazdırmaz yani. Orada isim yazmaz. Herkes gider oradan suyunu içer ve der ki Allah kim buraya bu çeşmeyi kurdurduysa ondan razı olsun. Bak, salih amel, pişmanlık duymak, hüzünlenmek. Salih amel başka ne? Gönülde günahın sızısını Allah'a arz etmek. Daha birçok var. Hani namaz kılmak salih amel, oruç tutmak salih amel. Bunları biliyorsunuz. Bildiğiniz için söylemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Nefsle cihat etmek salih amel vesaire. Ben daha çok spesifik bir yerlere çekmeye çalışıyorum konuyu. Mesela kırık bir kalbi onarmak salih bir ameldir. Kalbinizde kim varsa onun yerine şefkati koymak salih bir ameldir. Tanımadığın yetim bir çocuğun, yetim olmasa bile küçük pasaklı, sümüklü bir çocuğun başını okşamak salih bir ameldir. Sokaktaki kediciğin önüne mama koymak peygamberin sünnetidir ve salih ameldir. Aç köpeğe su vermek salih amellerin salih amelidir. İmam Rabbani ne diyor? Allah perdeyi öyle bir kapamıştı ki diyor, bir köpeğe diyor, yarası için pomat yaptım, önüne de mama koydum, yedi ve gökyüzüne uludu diyor. Rabbim o zaman diyor gözümdeki perdeyi kaldırdı. Veliliğini köpek vesilesiyle almış, onu söylüyor Türkçesi. Salih amel işte yani. Salih amel isteyene salih amel kaynıyor ortalık. Yeter ki araştır. Ama <laughs> salih amel yapıyorum diye de gezme. O zaman uçtu. <laughs> Bu da benim salih amelim. Çok da güzel salih amel yaparım. Öyle değil. Ve amilüs salihati, yani salih ameller. Ondan sonra ne diyor? Ve tavasav bil hak. Aa, geldi en sert yere. Buraya kadar her şey güzel. Tokatladı, dövdü, indirdi, çıkardı, pişmanlık yaptı, sonra bize yol gösterdi. Salih amel yapıyor musun diyor. Sana artık sadece hakkı ve sana artık sadece sabrı tavsiye ederim. Çünkü böyle yaşamak, hakla yaşamak, hakkı bulup da yaşamak hem zordur ama bulursun, ama bunların hepsini nasıl yerine getirirsin? Ömrün boyunca sabredeceksin diyor. Hakkı bu yaptıklarında buldun ya, bu yaptıklarının her biri haktandı. Düzelttin, toparladın ya. Allah diyor ki sana sabrı tavsiye ediyorum artık. Hak için yaptınsa diyor sana sabrı tavsiye ediyorum. Hakkı tavsiye ediyorum. Hak ismini tavsiye ediyorum daha doğrusu. Ama bu başından beri anlattıklarım, başından beri anlatmaya gayret ettiklerimi yaparsak eğer hakkı bilmiş oluyoruz. O zaman hak hakla kendini idame ettiriyor. Yani aslında reçetene beşerden ilahi vasıfların ortaya çıkma potansiyeli. Asr suresinin olayı ne? Bizdeki esfeli safiline gidecek, aşağıların aşağısına gidecek boyuttan bizi çıkarıyor. Eşrefi mahlukat boyutuna niye çekiyor? Hak ismi şerifinden dolayı çekiyor. Niye gaflete düşmeyin diyor. Niye bize sabrı tavsiye ediyor? Niye bize hakkı tavsiye ediyor? Çünkü Vel Asr suresi Hak Esma-i Şerif'inin adeta sırlanmış bir ayetler dizilimi. Gönlünüzde olsun. Sabır durup beklemek değil. Sabır bela ve musibetlere karşı gayret etmek. Nefse karşı, nefsin istek ve arzularına karşı sabır. Dikkat edin, bu surede iki tane isim var. Hak ve Ya Sabur. Bunu idrak edebilirsek Hak ismi şerifi gönlümüzde daha genişçe açılmaya başlar. Ve El Sabur ismi şerifi daha geniş açılmaya başlar. Asr suresi bize dört tane esası öğretiyor. İman, amel, hak, sabır. Tasavvuf erbabı diyor ki iman, amel, hak, sabır bu surenin içerisinde dervişlerin yaşamı da seyr-i sülûkü de bu dört unsur üzerine kurulu. Dervişler de iman, amel, hak ve sabır üzerine kuruyorlar dengelerini. Seyr-i sülûkleri, tekamül yolculukları burada başlıyor. Muhittin İbn Arabi Hazretleri diyor ki iman eşittir şeriat eşittir kalbin nurudur diyor.
Bakın o kadar güzel ontolojik sıralama yapıyor ki. Amel diyor, bakın amel, davranışlar, yaşantı, insanlara yardımcı olma, insanlardan yardım talep etme. Amel tarikattır, yoldur. Bu hayatta diyor insanlar birbirine yardım eder. Amel, tarikat aslı diyor bedenin hakka teslim olmasıdır. Altına hak ismi şerifini koyuyor. Diyor ki hak, parantez açıyor burada. Diyor ki seni marifete taşır. Bakın seni marifete taşır ama dikkat et diyor. Aklına güvenme, gönül bilgine güven, sezgine güven. Ve altına sabrı koyuyor, diyor ki sabır, yolculuğun şimdi reçetesini verdi. Sabır, hakikati hakta hak için bulmak ve ona göğüs germektir diyor. Bu onun ontolojik reçetesi. Haslı kelam vel asır, vakitlere yemin olsunla başlayan ve tavasav bil hak, yani hakkı tavsiye ediyorum ve tavasav bis sabır, size sabrı tavsiye ediyorum. Cenab-ı Hak bize bunları söylerken bana hakkı tavsiye ediyorsa başından beri surede olup biten her şey haktan gayrı hiçbir şey değil. İdrak ettim, şuuruna vardıysam Allah bana diyor ki el sabır, sabredeceksin o zaman diyor. Bunları diyor keşfedip bunları idrak edebilmek istiyorsan sabredeceksin diyor. Ve Mevlana Hazretleri diyor ki aşıkların sultanı, ey aziz dost diyor, sen hakkı istedin, o sana geldiğinde sen evde yoktun. Nefsinle diyor firar etmiştin. Ardından da diyor ki ey aziz dost, sen hakkımı talep ettin. O zaman sana sabırdan gayrı hiçbir reçete vermek farz değildir. Vesselam.